Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlere TRT1'in verdiği frekans ayarlarını nasıl Arçelik bir televizyonda yapabiliriz, bunları göstereceğim. Videoya başlamadan önce aşağıdan kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hemen şimdi başlayalım. Buradan menüye tıklıyoruz. Kaynak ayarı diyoruz. Tıkladıktan sonra bakın gördüğünüz gibi burada anten ayarları diyor. Buna da bir kere tıklayalım. Ve burada zaten TRT1 kendi vermişti frekans ayarlarını. Buna bir kere tıklıyoruz. Burada eğer 11.794'ü bulamadıysanız hemen buradan kumandadan kırmızıya basıyorsunuz ve buradan kendiniz 11.794'e ayarlıyorsunuz. Burası zaten dikey kalıyor. Siz de yataysa bunu dikeye çeviriyorsunuz. Buradan da kendiniz 3000 yapıyorsunuz. Ondan sonra yeşile bastıktan sonra kaydediyorsunuz. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu tarz bilgi içerikli videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.